Başından beri hep konuştuğumuz blockchain dedik, blockchain dedik, Bitcoin dedik, bir sürü bu konuda hem hukuki hem de teknik anlamda birçok konuya değindik. Peki blockchain'i kim neden istesin ki, kim neden kullansın ki gibi böyle bir soru geliyorsa aklınıza, işte o sorunun cevabını şimdi Emre Bey, Emre Tekişalp bize cevaplıyor olacak. Yine çok keyifli bir sohbet bizi bekliyor. Emre Bey'e hemen bağlanalım. Merhabalar.
Merhabalar. İyi akşamlar herkese.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Sağ olun sizler.
Sağ olun, çok teşekkürler. Sanırım Kaliforniya'da mısınız? Yanlış mı biliyorum?
Evet. Evet. Yok, doğru. San Francisco'dayım.
San Francisco, benim de yaklaşık 3 yılım San Jose'de geçti. Orada yaşadım. Umarım hala oralar güzeldir ve sıcaktır. Genelde sıcak oluyor bu tarihlerde ama bilmiyorum.
Evet, bu aralar burada cehennem sıcakları diyorlar. San Francisco nispeten serin kalır ama evet, sıcak havalar gerçekten.
Evet. Evet. Biz hani yaklaşık nereden baksanız 10-12 saate yaklaşıyoruz. 10 saati geçti. Blockchain'i tüm gün konuştuk. Konuşmaya devam ediyoruz ama Silikon Vadisi'nden, Silikon Vadisi'nin böyle merkezinden blockchain hakkında sizlerin de görüşlerini almak en büyük hedefimiz. Ben sözü size bırakıyorum. Sonra sorularla tekrardan sizlerle beraber olacağız. Buyurun.
Tabii, çok teşekkürler. Merhabalar herkese. Kimseyi göremiyorum tabii ama ne yapalım, artık Zoom'dan devam ediyoruz. Enteresan bir noktaya hemen <laughs> değineyim. Lafı geçmişken Silikon Vadisi'ndeyim ben, evet. Ama blockchain'in güzel bir kısmı Silikon Vadisi'nin artık o kadar bir önemi kalmadı. Yine tabii ki burada çok fazla ciddi bir mühendislik ve teknoloji yeteneği olduğu için buradan hani adetçe yüksek projeler çıkıyor ama baktığımızda teknoloji sektörünün geri kalanlarına Silikon Vadisi'nin önemi azalmış durumda. Bu güzel bir şey çünkü hani artık herkes neredeyse, hangi ülkedeyse, neresindeyse dünyanın bir şeyler yapabiliyor. Neyse, sadece küçük bir kuple <laughs> bırakmak istedim oraya. Tekrardan merhabalar herkese. Ben Emre Tekişalp adım. Mina projesini başlatan O1 Labs adlı şirkette iş geliştirme ve operasyonlardan sorumlu olarak çalışıyorum. Çok kısaca neden şimdi blockchain'i 12 saattir <clears throat> konuşuluyormuş, inanılmaz gerçekten. Çok konuşacak çok şey var hakikaten. Ama hani bugüne baktığımızda ne oluyor, kim kullanıyor mu, kim kullanıyor, kim hatta neden kullansın ki? Çünkü genelde bu tarz konferanslarda baktığımızda hani katılımcılar belki evet hani Bitcoin veya başka çeşitli tokenlar hani trade edilmiş, alıp satılmış ama veya tutuluyor. Onun dışında kullanım genelde hala az. Bu neden böyle? Buna biraz bakmak ve nasıl çözülebilir buna biraz konuşmak istiyorum. Şimdi blockchain deyince akla öncelikle neler geliyor bir kısaca, hani çok hemen böyle hızlıca gelen ona bir bakalım. En başta tabii ki Bitcoin. Bütün bu hani bizim burada <laughs> olmamıza sebep veren ve her şeyi başlatan teknoloji olarak Bitcoin artık hani dijital altın kullanım alanını kanıtlamış ve yerine getirmiş durumda. Fakat dediğimizde dijital altın hani altın gibi alınıyor, Satılıyor veya tutuluyor yastık altında gibi. Onun dışında çok fazla kullanılmıyor. Kullanım alanı çok fazla yok henüz. Fakat biz hani burada olmamızın sebebi blockchain çok daha fazla kullanıma yol açacak, değil mi? O yüzden buradayız. Biraz onlara bakalım. Yine Bitcoin ve benzeri başka tokenlar ve işte bunların trade edilmesi şeklinde bir kullanım alanı var. Fakat adı üstünde buradaki esas kullanım alanı al sat ve spekülasyon. O yüzden bu borsalar üzerinden genelde gerçekleşen veya merkeziyetsiz borsalar üzerinden gerçekleşen bir kullanım alanı. Ve açıkçası hani yine blockchain kullanım alanı olarak burada bitsin. Sadece bununla yeterli olsun. Hiçbirimize yetmeyecek. Çok daha fazla şeyler konuşuyoruz. O yüzden bunu da bir kenara koymak istiyorum. Bir ötesinde bugünlerde çok son bir senedir yaklaşık çok konuşulan DeFi, Decentralized Finance veya merkeziyetsiz finans alanı var. Buraya baktığımızda gerçekten bu her şeyi içeriyor. Banka hesaplarından tutun da işte bütün finansal pazarların altyapısını oluşturacak altyapıdan işte kişilerin mevduatları, borçları, krediler vesaire her şeyi içeren gerçekten hani günümüzde kullandığımız finans sistemini içeren bir vizyon var burada. Bu gerçekten heyecan verici ve kullanım alanı olarak hani blockchain'i gerçekten hani bu şekilde bir bütün finans sistemini geçirebilirsek gerçekten bayağı bir şeyi değiştirebilecek önemli bir alan. Bir başka yine yakın zamanlarda çok konuşulan NFT'ler, Non-Fungible Token olarak kısaltması veyahut da işte tek yekpare olmayan, yekpare olan tokenlar diyebiliriz veya birbirleriyle karıştırılamayan ve bunların işte çeşitli oyun var veya sanatsal kullanım alanları. Bu yine çok heyecan verici bir alan fakat yine günümüze bak sadece spekülasyon. İşte bazı NFT'ler çıkıyor. Hani çeşitli sanatçılar evet çıkarıyorlar bunları ama baktığımızda hani gördüğümüzde de bütün grafiklere baktığımızda da NFT kullanımı şu an çok düşmüş durumda. Bir hype oldu ve yine düştü maalesef. O yüzden spekülatif devam ediyor. Bir diğeri stabil paralar. Tether'den tutun USDC, Türkiye'de 1 lira var. Türk lirasına sabit olan bir para. Bu da yine baktığımızda çok büyüdü. Özellikle geçtiğimiz sene içerisinde DeFi ve trading'in çok artmasıyla. Fakat yine aslında asıl kullanım alanı borsalar arasında ve borsaların hatta çoğu borsayı mümkün kılan bir altyapı olarak kullanılıyor. Yani spekülasyonu desteklemek amaçlı. Onu da bir kenara koymak istiyorum o yüzden. En son olarak da işte daha mevcut şirketlerin, büyük holdinglerin kullanmayı düşündüğü tedarik zinciri gibi alanlarda çok konuşulan kullanım alanları var. Bu da açıkçası yıllardır, 5 yıldır yaklaşık konuşulan bir şey ama hani 5 yıl içerisinde hala birkaç POC, birkaç örnek kullanım dışında çok fazla gerçekleşememiş. Vizyonsal olarak bize satılan ama çok kullanımı hala olmayan bir use case diyebiliriz. O yüzden baktığımızda açıkçası çoğunda burada bir spekülatif ya bir hikaye anlatımı ya spekülasyon yapma amacıyla işte atıyorum tedarik zincirini gerçekleştirecek ileride bir token'ı işte alın satın işte çok mükemmel olacak buna yatırım yapın şeklinde. Gerçekten bugüne kullanımı çok limitli olan veya hatta hiç olmayan alanlar.
Fakat biraz sözlerimde de bahsettiğim gibi DeFi burada biraz bir istisnai olarak görülüyor. Çünkü gerçekten bugün bir sürü uygulaması var, bir sürü şeyler yapılmaya çalışılıyor. Biraz ona bakalım, çift tıklayalım, neler oluyor, neler bitiyor. Bu grafik biraz araştıranlar görmüştür belki. DeFi uygulamalarında genelde Ethereum üzerinde olan, başka blockchain'lerde ekleniyor tabii ki. Toplam dolar miktarını kullanılan ve o uygulamalara yatırılmış toplam dolar miktarını gösteren bir grafik. Gerçekten çok ciddi bir büyüme var. Neredeyse 100 milyar dolara kadar ulaşan. Son zamanlarda burada ufak bir küçülme görüyoruz ama bu biraz daha fiyatların son zamanlarda düşmesinden ötürü, çünkü işte bu uygulamalarda Bitcoin'de, Ether'de vesaire gibi fiyatı volatil olan asetlerde kullanılıyor. Fakat gerçekten hani ciddi bir artış var. Peki nereden geliyor bir artış? Kim kullanıyor bunu? Bir ona bakalım. Bu gördüğünüz grafik toplam DeFi uygulamalarını kullanan bütün hani belli bir listedeki hani bilinen uygulamaların toplamında kullanılan, ilk başta aslında başlığı küçük olabilir ama toplam kullanıcı adedi diyor. Ama aslında sonra açıklamasında da yazıyor. Bu kullanıcı değil, blockchain üzerindeki adres miktarı. Şimdi fark ediyorum grafik biraz küçük olabilir, o yüzden sözlü <laughs> anlatmaya çalışayım. Burada Y aksisinde 2,5 milyon geçmiş durumda grafik, X aksisinde zaman, yani 2018'den 2021 yani günümüze kadar olan artışı gösteriyor. Gerçekten ciddi bir artış var ama bir dikkat çekmek istediğim nokta bahsettiğim gibi 2,5 milyon kullanıcı değil, adres. Adres de blockchain üzerinde, hani özellikle Ethereum üzerinde hani yaratması bedava olan, herkesin sonsuz <laughs> derece yaratabileceği bir olay. Hani bizzat ben mesela yani herhalde bir 4-5 adresim var çeşitli DeFi uygulamalarında kullandığım. Yani o yüzden hani kesin neredeyse bir şekilde söyleyebiliriz ki burada 1 milyondan az kullanıcı var muhtemelen, gerçek kişi olarak muhtemelen çok daha az. Çünkü bunu profesyonel olarak kullanan bu uygulamaları şirketler veya kişiler onlarca, yüzlerce adres kullanıyorlar. 1 milyon olsa bile hani tabii ki ciddi bir kullanım, yani az bir miktar değil ama dünyaya endekslediğimizde özellikle dünyada konuşulduğu kadar niye bu kadar konuşuluyor diyoruz. Hani onu acaba destekleyecek bir kullanıcı sayısı mı? Bir soru olarak bırakayım. Hani çok küçük geliyor bana açıkçası. 8 milyar içerisinde 1 milyon kişinin sadece kullanıyor olması şu an. Peki 1 milyon kişi diyelim veya 2,5 milyon adres nereden geliyor? İnsanlar ne yapıyor bunun için? Çünkü dedik ki işte hani spekülasyon tarafı var kriptoyu bugün herkesin kullandığı ama bundan çok ötesine geçmek istiyoruz. Ötesine geçilebildi mi? Bu arada bu analizler yani herkese erişebilir. Bu gördüğünüz Dune Analytics diye bir site tarafından çok kolayca bakılabiliyor Google'larsanız. İlk ve bu az önce grafiğin altında da zaten listeliyor. Hani ilk en çok kullanıcıya sahip olan uygulamaların benzer grafiklerini yapmış durumda. En çok kullanıcıya sahip olan veya adres kullanımına sahip olan uygulama Uniswap adlı. Burada bir screenshot'ını koydum kenarda. Yine aslında baktığınızda iki token arasında trade etmek için kullanılan, yani spekülasyonu destekleyen bir uygulama. Gerçekten bunun yani avantajları var tabii ki, merkeziyetsiz yapıyor borsa sistemlerini vesaire ama yine spekülasyonu destekleyen bir kullanım. Ve çoğu aslında baktığımızda DeFi'nin bu uygulamadan geliyor. İşte 2 milyonu aşan adres var bu uygulamayla çalışan. Fakat yine maalesef spekülasyonu destekleyen bir uygulama. Peki bir sonrakine bakalım. Başka nasıl uygulamalar var? Bir sonraki en çok kullanılan Compound adlı. Yine buraya bir screenshot'ını koydum. Compound biraz daha farklı. Kendisini Money Market Fund Veya Türkçesini maalesef bilmiyorum galiba şu an ama hani para, yani farklı FX'lerin veya para birimlerinin kısa vadeli trade edildiği bir havuz olarak gösteriyor. Ve gerçekten baktığımızda hani enteresan bir şekilde işte farklı tokenlar var burada, işte Ether'de DAI'de vesaire gibi. Ve bunları ya bu havuza koyup faiz toplayabiliyorsunuz veyahut da borç alabiliyorsunuz bu havuzdan. Yani aslında burada spekülasyonun ötesinde bir kullanım alanı var ve gerçekten hani yani ben yaptım işte bir miktar Ether koyup onun üzerinden faiz kazanabiliyorsunuz. Ve bunu merkeziyetsiz bir şekilde dünyanın herhangi bir yerinden yapabilmek gerçekten enteresan bir kullanım alanı. Baktığımızda kaç kişi kullanıyor veya kaç adres kullanıyor? 300 binin üzerinde yaklaşık gözüküyor şu an. Grafiğin enteresan bir şekli var. Burada gördüğünüz gibi büyük bir zıplama var. Zıplamanın sebebi de açıkçası Compound enteresan bir şey yaptı. Kullanan herkese belli bir süre boyunca bedava kendi token'ından dağıtmaya başladı. Yani açıkçası burada bir growth hack olarak adlandırabileceğimiz hani çok daha fazla kullanıcıya ulaşmak için yapılmış bir oyun var. Tabii ki önemli yine ve kullanıcıya ulaşılmış olması da güzel. Fakat baktığımızda çok daha yavaş büyüyen ve hani daha az miktarda olan bir kullanıcı kitlesi görüyoruz. Ama güzel haber, hani spekülasyonun biraz ötesine geçmeye başlayan, biraz hani daha normal finansal sistemlere yönelik bir kullanım alanı var. Bir sonrakine bakalım. 1 inç adı verilen yine işte bu screenshot'tan da görebildiğiniz gibi trading'e, spekülasyona dayalı bir uygulama. 200 bin adresi geçmiş durumda bu uygulamada. Peki bir sonrakine bakalım. 60 bin seviyelerine geliyoruz. Bu da MakerDAO adı verilen aslında DeFi'nin orijinal hani hakiki çocuğu <laughs> deriz ne deriz artık bilmiyorum ama olarak sayılabilecek bir uygulama. İlk algoritmik stabil parayı da çıkaran bir uygulama bu aynı zamanda. Ama hani bir kullanım alanı baktığımızda aslında biraz bu az önce gösterdiğim Compound'a benziyor. İşte bir Ether koyuyorsunuz, karşılığında bir stabil para DAI adı verilen çıkarıyorsunuz ve bunun için yani borç almış gibi oluyorsunuz aslında. Faiz ödüyorsunuz ve bu size de bu stabil parayı veren sistem de onun üzerinden bir faiz kazanmış oluyor. Yani yine farklı, spekülasyonu biraz aşan bir kullanım alanı var gerçekten. Fakat baktığımızda burada da yine 60 bin seviyelerindeyiz. Yani global kontekste özetlemek gerekirse spekülasyonu aşan maalesef hala çok az kullanım var. Tek tük ve bunlar da hani yüz binler belki on binler seviyesinde gerçek tüketiciye, kullanıcıya ulaşmış. Global çapta çok az. Yani daha da özetleyecek olursam burada açıkçası hani kullanım DeFi diyoruz veya blockchain'deki hani en büyük kullanım alanlarından biri olan DeFi'da zengin hani veya paraya sahip, varlığa sahip kişilerin sürekli birbirleriyle trade ettiği, bu sisteme de bakıp da işte hani daha kendi varlığı olmayan kripto paralar içerisinde ve hani bir hayal hepimiz satın alıyoruz değil mi? Hani çok büyüyecek, erkenden yatırım yapalım. Hani to the moon deniyor veya Ay'a gidelim diye hani hayaller satılan normal bir hani bir halk kitlesi var. Biz de hepimiz bakıp çeşitli paralarımızı o sisteme gönderip aslında zengin kişilerin birbirleriyle trade edip spekülasyon yapmasını destekleyen bir sistem. Çok güzel gelmiyor kulağa. Neden böyle? Şimdi biraz ona da alalım. Şimdi çok karamsar bir resim çizmek istemiyorum bir yandan da. Bu hani hepsini, bütün söylediklerimi bir köşeye şöyle not düşeyim. Yani bunların hepsi aslında altyapısal olarak çok büyük değişimleri beraberinde getiriyor ve gerçekten Teknolojik olarak da çok büyük, hani yeni bir boyut açıyor ama <laughs> sistemsel olarak bir sıkıntı var. Çünkü neden? Hala çok az kullanıcı var. Hala sadece varlıklı kişileri destekleyebiliyor ve hani blockchain'in bu vaat ettiği herkesi, bütün dünyada herkesin rahat erişebileceği bir sisteme henüz hiç, yani yakınına bile gelebilmiş değiliz. Böyle öncelikle bir şeye bakalım. Bunda işte İş Bankası'ndan bir hemen hızlı bir şey aldım. Ekran görüntüsü aldım. Hani neler, normal finansal sistemde neler sunuluyor bir onu hatırlayalım. İşte burada bakıyoruz, hani krediyle başlıyor aslında her şey ve en çok kredi, herkes işte farklı farklı kredi versiyonları. Onun ötesinde işte kredi kartı ödeme sistemi diyebiliriz. Mevduat, hani hepimizin paramızı tuttuğu, varlıklarımızı tuttuğu bir yer. Dijital bankacılık, hani dijital versiyonu, sigorta, emeklilik. Yani aslında hani genel olarak varlıklarımızı tutabileceğimiz bir yer. Para transferi ve kredi. Şimdi aslında bu ilk ikisini blockchain destekliyor tabii ki şu an en azından primitif bir seviyede ve hani çeşitli seviye spekülatif spekülasyonu desteklemek amacıyla bir altyapı ve mevcut. Fakat eksik olduğumuz nokta kredi noktası. Hatta bununla ilgili güzel bir sürü kitap var dünya üzerinde. Yani kredinin aslında finansal sistemin her şeyinin başında getirdiği. Ve biraz da aslında gördük az önce gösterdiğim Compound ve MakerDAO adlı iki uygulama örneği. Biraz kredisel sistemlerin başlangıcı gibi DeFi üzerinde. Fakat yine çok az kullanıcıya sahip. Neden böyle? Biraz ona bakalım. Biraz böyle geri çekilirsek, ağaçlara değil de ormana bakmaya çalışırsak, burada çok hani özetsel bir şekilde DeFi sistemini çizmeye çalıştım. İşte tepede kullanıcılar var, bizler. Ortada hani uygulamalar üzerinden nitekim kullanacağız. Hani hiçbirimiz oturup da kodu açık kod yazarak kullanmayacağız bunları. Güzel, hani daha temiz ekranlar üzerinden. Bu uygulamaların konuştuğu ortada likidite protokolleri var. İşte mesela Compound bunların bir örneği. Hani az önce bir ekran görüntüsü gösterdim size ama başka şekillerde de Compound'a erişilebiliyor. En altta da bütün bu protokollerin, bütün uygulamaların çalıştığı blockchain'ler var. Ethereum hani artık her şeyin başladığı ve bunun benzerleri de yavaş yavaş çıkıyor. Biraz sonra Gün Hoca'dan duyacaksınız Avalanche neler yapıyor bu konuyla ilgili eminim. Fakat şu an baktığımızda bu sistemin hepsi çok fazla collateral üzerinden dönüyor. Yani dolar konuluyor sisteme veya başka para birimleri. Ve bu hani eğer sizin bir mevcut hali hazırda varlığınız yoksa sistemle konuşamıyor hale geliyorsunuz. Bunun sebebi de birazdan geleceğiz aslında sebebine <laughs> ama bunun da yol açtığı şey az önce bahsettiğim gibi sadece varlıklı kişilerin sistemle konuşabiliyor olması. Çünkü eğer hani varlığınız yoksa işte bir miktar Ethereum'unuz veya işte bir miktar mevcut hali hazırda dolarınız, bir paranız yoksa mesela borç çekemiyorsunuz. Neden? Çünkü sistemin çalışması için şu anki haliyle paraya ihtiyacı var. Bunun da sebebi normal finansal sisteme baktığımızda aslında böyle çalışmıyor tabii ki. Zenginlere sadece hizmet vermiyor. Normal insanlara hizmet vermeye çalıştığında aslında dönen şey normal finansal sistemde hani hepimiz bir bankaya borç almaya, kredi çekmeye gittiğimizde kişisel bilgilerimizi paylaşıyoruz. İşte kredi skorumuz olabilir veya başka finansal bilgilerimiz olabilir, kişisel kimlik bilgilerimiz, ne iş yaptığımız olabilir. İngilizce bir sunumdan alıntı yaptığım için bunun İngilizcesi genel kategorik olarak yani kişisel bilgiler veya personally identifiable information, kısaca PII. Bunları paylaşıyoruz. Bunu fakat blockchain'de bugünkü haliyle taşımaya çalışırsak bütün sisteme biz kişisel bilgilerimizi beslememiz lazım. Mesela gidip ben bir yere bir mevduat yatırmadan, bir sisteme para vermeden bir borç alabilmek veya başka servislere kullanabilmek istiyorsam Kişisel verimi vermem gerekiyor ki karşılığında bunu sunan bana uygulama benim finansal profilimi çıkarsın, kredi risk bilgimi işlesin ve ona göre bana bir belli termlerle bir borç verebilsin, değil mi? Sonuçta veren firmanın da batmaması lazım. Bu şu an çalışmıyor. Çalışmamasının sebebi bunu yaparsak bütün bilgilerimiz, her şey blockchain'de tamamen tüm bilgiler saydam bir şekilde gözüküyor. Çalışma, bunu kimse yapmaz yani. Ben kişisel bilgimi vermem çünkü bir blockchain tamamen sonsuza kadar public, her şeyin görülebildiği bir yer ve bunu <laughs> yapmak istemiyorum. Peki ne yapabiliriz? Belli yerlere bir gizlilik kilidi koymamız lazım açıkçası. Bunu diyelim ki mesela bu uygulamalara koyalım ki uygulamalar kişisel bilgileri göndermesin daha da aşağıya. Bu aslında içinde mevcut olduğumuz sistem işte Coinbase'tir veya çeşitli borsalardır, başka finansal servisler sunmaya başladıkça Binance'tir. Bunu yapıyorlar aslında. Kişisel bilginin kendisinde tutuyor ve blockchain'e paylaşmıyor. Fakat bu mevcut içinde bulunduğumuz sistemden çok farklı değil. Nitekim bankalar da bugün böyle yapıyor. Peki biraz daha aşağıya koyalım. Aslında daha da kötü bu. <laughs> Çünkü bu sefer daha da fazla kişi bizim kişisel bilgimize sahip olmaya başlıyor. Bu da aslında mevcut sistemden çok fark yok içinde bulunduğumuz. Çünkü bankalar mesela kişisel bilgimizi farklı işte daha mevzuat kuran veya yasaları destekleyen yerlerle paylaşabiliyor. Ve bu çeşitli sıkıntıları da yer açıyor zaman zaman. Peki acaba hani kişilerin bilgilerini paylaşırken gizli bir şekilde paylaşmalarını sağlayabilir. Böyle olursa çünkü ne uygulamalar bu bilgilere sahip olabilecek, ne aşağı aradaki protokoller ne de blockchain'e gidecek bilgilerin hiçbiri. Ben kendi bilgimi, kişisel bilgimi gizli tutabiliyor olacağım. Bunu nasıl yapabiliriz? Bir hayal edelim. Gerçekten hani mevcut internetle kripto dünyası arasında gizli bir köprü kurabilir. Benim de üzerinde çalıştığım proje Mina, bahsettiğimiz gibi aslında bunu yerine getirmeye çalışan vizyonda bir proje. Yani gerçek dünya ile kripto arasında geçit yaratan dünyanın en hafif blockchain'ini, blok zincirini bulunuyoruz. Çok hızlıca Mina'dan bahsedeyim. Biz hani bir sorundan bahsettim günümüzde blok zinciri, blockchain dünyasında yaşanan ama ilk yaratırken hani baktık ki ne sorunlar var. Üçüncüsünden az önce konuştuk, hani gizlilik ve bütün bu hani işlemlerin doğrulanmasının herkese açık bir şekilde yapılıyor olması. Diğer iki sorun da açıkçası birin ilki blockchain'lerin çok büyük olması. İşte Bitcoin 400 GB, Ethereum terabaytı geçmiş durumda. Bu da kişilerin kolay bir şekilde blockchain'leri kullanmasının önüne geçiyor. Siz bunu hani kimseye güvenmeden, bir aracı kuruma güvenmeden kullanmaya kalkışmak herhangi bir insanın yapabileceği bir şey değil. Çok pahalı da değil açıkçası ama rahat rahat herkesin yapabileceği işte binlerce dolar ve çok saatlerce vakit gerektiriyor ve çeşitli teknik bilgi gerektiriyor. Böyle bir sıkıntımız var. Bir diğeri de ölçeklenebilir merkeziyetsizlik dediğimiz. Blockchain'lerin kapasitesi arttıkça açıkçası merkeziyetsizliklerinin, ki blockchain'lerin en önemli özelliği bu, yavaş yavaş düşmeye başlaması. Ethereum ve Bitcoin'de gördük hani yıllardır ortalıkta olan ender iki blockchain, yeni çıkan blockchain'lerde de göreceğimizi düşünüyoruz. Mina ile bizim amacımız buna bir çözüm getirmek. Sıkıntıyı çözen özelliği Mina'nın sadece 10 kilobayt yaklaşık boyutunda olması. Böylece ve bunun hiçbir zaman büyümemesi, hep 10 kilobayt boyutunda kalacak olması. Bu da hani herkesin telefonlarla olsun veya internet arayıcınızda olsun Mina'ya doğrudan erişim sağlayabilmenizi sağlıyor. Son bahsettiğim az önce hani bütün sunumda konuştuğumuz konuda Mina'nın sadece kullanıcının verilerinin kanıtlarını paylaşması. Yani siz verinizin kendisini paylaşmıyorsunuz. Sadece kanıtını paylaşıyorsunuz. Bunların hepsi de aslında nispeten kripto alanında yeni yeni yıldızı parlamaya başlayan diyelim, Zero Knowledge Proof adı verilen sıfır bilgili kanıtlar. Zannedersem az önce konferansta bununla ilgili bir sunum da vardı. Veyahut da işte spesifik bir versiyonunun adı ZK Snark deniyor. Kullanımı sayesinde oluyor. Mina'da biz bunu iki şekilde kullanıyoruz. Birincisi Mina'nın boyutunu fixlemek, az önce bahsettim. Bunun da nasıl hani bir yani nasıl olabiliyor bu şimdi bütün kriptografinin içine girmeden aslında bir fotoğraf çekmeye benziyor. Siz hani burada yazdığı gibi mesela bir yere gidip bir fil gördünüz, fili arkadaşınıza anlatmak istiyorsunuz ama fili taşıyacak haliniz yok, atıyorum Hindistan'da gördünüz, fili Türkiye'ye geri taşıyacak haliniz yok. Onun yerine bir fotoğrafını çekip gönderiyorsunuz. Veyahut da biraz daha kişisel bilgi örneğinden gidersek siz bir yere girerken atıyorum kimlik bilginiz isteniyor. Gidip her yere kimliğinizi vermiyorsunuz sonsuza kadar. Sadece kimliğinizi gösteriyorsunuz. Yani mesela Türk vatandaşı olduğunuzu kanıtlamak için kimliğinize bakılıyor ve bu kanıtlanıyor ve ardından kimliğinizi geri alıyorsunuz. Bu Zero Knowledge Proof'lar da bunun mümkün kılan bir kriptografi aslında. Bilginin doğruluğunu kanıt. Ve bizim de Mina'da bunu kullanarak hem Mina'nın boyutunu fixlediğimiz hem de bilgilerin gizli kalmasını sağladığımız bir teknoloji. Spesifik kullanım alanına bakarsak da yine bundan sonra da bitiyor sunumumuz zaten. Hani DeFi'ye geri dönecek olursak bir bunun elle tutulur bir örneği yakın zamanda duyurduğumuz bir Ethereum üzerinde çalışan bir DeFi uygulaması olan Tellor ile az önce bahsettiğim aslında bu kredi kullanım alanı ile ilgili. Tellor Mina'yı kullanarak şu an sadece Amerika ve Kanada'da bunu yapıyor ama sizin aslında hani para koymadan sisteme kredi almanızı, kredi çekmenizi sağlayan bir sistem kurmuş. Bunu da nasıl yapıyor? Normalde siz işte normal bir finansal kuruluş kullanarak bunu yapmak isteseniz işte buradaki çeşitli kimlik bilgilerinizi paylaşarak finansal kurumun kredi skorunuza erişmesini sağlamanız lazım. Fakat bu işte bir sürü hani artık kimlik bilgilerinin çalınmasına da sebep oluyor. Ve aynı zamanda da paylaşmak istemiyorsunuz. Çünkü o zaman kredi skorunuza kimin ne tür bir bilgi işleyebildiğini de bilmiyorsunuz. Fakat Tellor ile Mina sayesinde yaptığı şey çok herkesin kullandığı burada bir kredi skoru uygulamasından gizli bir şekilde ve sadece benim kullanıcı olarak benim iznime tabi olarak kredi skorumun Teller'ın ihtiyacı olan seviyede olduğunu kanıtlayan bir kanıt paylaşıyorum. Burada hani 700 mesela bir kredi skoru, 700'ün üzerinde olduğunu kanıtlayan bir bilgi, bir kanıt paylaşıyorum. Tellor ise sadece bu kanıtı görüyor. Ne benim ismimi görüyor, ne kimlik bilgimi görüyor, ne kredi skorunun kendisini görüyor. Sadece bu kanıta ulaşarak gizli bir şekilde benim hani bana kredi verebilmesine sebep olacak derecede bilgiye sahip oluyor. Bu sayede de ben hani para koymadan ortaya, yani param yoksa eğer, para koymama gerek olmadan sadece hani borcumu ödeyeceğimin geçmişe yönelik bilgisini paylaşarak, bunun kanıtını paylaşarak Teller'dan borç alabilmiş oluyorum. Bu sadece bir başlangıç. Biz bunun hani gerçekten DeFi'nin kullanım alanını çok arttıracağını ve blockchain'deki işte en başta bahsettiğim işte NFT'ler olsun, stabil paralar olsun, başka yeni gelecek bir sürü kullanım alanı olsun, bu bilgi gizliliğin, yani herhangi bir kişinin gizli bir şekilde bilgilerini blockchain ile paylaşarak uygulamaları kullanabilmesinin bu şekilde bir kullanım alanı öngörüyoruz. Evet, sözlerim bu şekilde aslında. 25 dakikada bitirdik ama sanırsam geç başladığımız için vakit olmayacak soru cevaba. O yüzden ben moderatör arkadaşımızdan bilmiyorum soru cevabı vakit varsa ben seve seve şey yaparım.
Evet Emre Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Öncelikle çok keyifli şeylerden bahsettiniz. Açıkçası sorular da geldi ama ben soruları sormadan önce teşekkür etmek istedim gerçekten. Bu blockchain neden kullanılmalı, niçin kullanılmalı, nereden geldi, nereye doğru gidiyor? Çok güzel bir özetleme yaptınız. Sorular da şöyle, Ömer Yamak sormuş, demiş ki hocamız Uniswap gibi merkeziyetsiz borsalardan bahsederken spekülasyona açık ifadesini kullandı. Bunu biraz açabilir mi diye sormuş. Yani ne demek istiyor acaba orada gibi. Bu konuyu biraz açmanız mümkün mü?
Tabii. Tabii spekülasyona açık değil. Spekülasyon amacıyla, burada spekülasyon da kötü bir kelime olarak, hani negatif bir şey olarak söylemiyorum. Spekülasyon tüm finansal sistemlerin üzerine inşa edildiği bir olay. Herkes bütün gün borsada spekülasyon yapıyor herhangi bir işte borsanın veya hisselerin nereye gideceğiyle ilgili. Fakat blockchain üzerinde tek yapılan şey şu an spekülasyon. Hani gerçekten servis üreten, ürün üreten varlıklar yok denecek kadar az. Benim de hani aslında iletmek istediğim mesaj sadece spekülasyondan ibaret olacaksa bu sistem çökecek bir seviye bir noktadan sonra. O yüzden spekülasyon ötesine geçmemiz lazım.
Doğru.
DeFi'nin de zaten sunduğu, aslında sunmak istediği şey bu. Spekülasyonun ötesinde kullanım alanları, servisler nasıl sağlayabiliriz ki? Tabii ki sonra bu servislerin değeri üzerine spekülasyon yapılacak ve bu çok önemli. Ötesine geçmemiz lazım. Yoksa bu sistem bir süre sonra çökecek.
Peki son olarak benim bir sorum var size. Bu blockchain'in başlangıcını siz de işte Bitcoin'le beraber başladı diye zaten sözlerinize giriş yaptınız. Hani o sayede biz de hani sektör gelişmeye ve büyümeye devam etti. Blockchain'in teknolojisine bakıldığı zaman hani çok primitif olarak sayıyoruz ama bu gelinen noktada çok yeni yeni teknolojiler çıkıyor. Sizce bunun neresindeyiz? Yani daha hala gelişme çağındayız ya da daha hala başındayız demek mümkün mü? Yoksa biz bayağı yol kat ettik diyebilir misiniz? Özellikle enerji tüketimleridir, işte hızdır, blok üretimi gibi konularda.
Çok Çok güzel bir soru. Genelde bu soru sorulduğunda insanların genel verdiği cevap sektörde olanların işte internet 1999'da neredeyse oradayız şeklinde oluyor. Bunu da bu şekilde söylemelerinin sebebi işte hani kullanıcı sayısına ne kadar çok kişinin konuştuğuna vesaire, hani işte dünyada onlarca milyon kişi bir şekilde Bitcoin almış veya başka şeyler yapmış durumda. Buna dayandırıyorlar. Ben buna katılmıyorum. Bence biz daha bilgisayarlar 1970'lerde neredeyse oradayız. Bunun da sebebi evet hani 1970'te bilgisayar ne kadar az kişi kullanıyordu. Hani ondan çok daha fazla duymuş etmiş kişi var ama farklı bir dünyadayız aynı zamanda. Hani bir yerde bir şey oluyor, bir anda herkes duyabiliyor internet sayesinde. Fakat baktığımızda teknolojiye daha bu yepyeni bir bilgisayar paradigması veya bilgi işlem paradigması. Daha çok başındayız. Daha her şey çok yavaş, daha her şey hiç kanıtlanmamış ve spekülatif ve daha bahsettiğimiz gibi spekülasyon ötesine geçebilmiş çok fazla kullanım alanı yok.
Yani bu hani bilgisayarların sadece daha hesap makinesi seviyesinde olması gibi bir şey diye düşünüyorum. O yüzden daha kat edecek çok yol var ama buradaki önemli ve heyecan verici olay da daha yapacak da çok fazla şey var. Her şeyin başındayız.
Kesinlikle.
İlgilenen kişilerin hani hiçbir şekilde geç kalmış bir hali yok. Hani ben hani en çok her konuşmamda dile getiriyorum. Türkiye'nin de bu sektörde, bu dünyada çok daha hani üreten bir şekilde yer alması için çok vakit var. Onu görmek çok istiyorum. O yüzden hani çok yapacak şey var. Daha yolun başında.
Evet, çok teşekkür ederiz Emre Bey. San Francisco'da selamlar. Umarım güneşli günlerde devam etsin orada. Sizin için de size de kolay gelsin diyorum. İşlerinizde ve projelerinizde başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar herkese.